Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's The Beginnings'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm bildiğiniz gibi son anda geçmiştik, yani hala da inanamıyorum. Yani çok garipti valla, ben öleceğimi düşünmüşüm, hatta kulaklığı bile çıkartmıştım. Ama son anda valla geçmiştik, çok garip. Freddy baba da bana bakıyor. Ne haber? Hadi Allah kolaylık versin. Neyse hemen 3. geceye başlayalım. Şöyle. Gene mikrofona elim çarpıyor ya. Çok rahatsız oluyor. Parlaklığı açacağım bir saniye. Tamam. Haydi bakalım.
Hello? Hey, you're getting the hang of this. Good job.
Sağ ol.
Did Foxy give you any troubles last night?
Evet.
Probably not. I was just wondering.
Nereye gitti lan?
Did any of these screen lock suits wander around by any chance?
Ne oluyor oğlum?
Did, then I apologize I didn't mention that. I was in a bit of a hurry while recording my message to you last night. However, Fredbear himself doesn't come off stage that much. But he does become more active when it gets darker for some reason. And I can imagine him being more difficult to deal with. He actually wasn't always the way he looked. Before he was brought here, he looked significantly different. We thought his first appearance was too creepy for the kids, so we redesigned him with softer edges and made him overall safer. He actually has a safety feature on his head where if anything gets lodged in there, like a human head, then a mouth automatically opens and will stay open until that certain item is removed. Alright, I'm not going to be rambling on for too long. Things are starting to get real tonight. If you just did what you did the last few nights, then you should be able to get through your third night here. I'm going to leave you to it. Good luck.
Ya bu gece hakkında hiç konuşmadı ya. Gene boş yaptı. Ne oluyor lan? Hay Allah ya. Ananı, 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 ananı. Ölmedik. Ananı, şimdi de Foxy'yi öleceğiz.
Ay senin ananı. Kapat. Oh. Oğlum ödüm patladı ya. Tamam. Okey, Foxy yerinde. Aynı Mark player'ım ya. Üf. Lan girme girme. Oğlum. Bu oyunun yapımcısı bir tane YouTuber ha. Ben bu YouTuber'ı takip ediyorum. Meğersem adamın oyununu oynuyormuşum. Güzel animasyonlar yapıyor ama. Aha. Oğlum Freddy'ye ne yapacağız? Ponga hiçbir şey söylemedi. Boş yaptı ya. Merhaba. Tamam. Girme var ya, kafanı gözünü kıracağım ha. Son anda. Okey. Ben özürlüyüm ya. <gasps> Ananı satayım. Ananı satayım. Oy. Öldük değil mi? Ölmedik. Yaşıyoruz. Tamam. Of. Yok girme girme. Ne haber Foxy? Ya. O bir çok acın ağzına var ya şöyle. Lan gir ananı. Tesla arkadaşlar kusura bakmayın ya. Korkuyorum da. Merhaba. Dur. Ya dur, Foxy'ye bakmam lazım. Hareket edecek. Şu an kimse gelmiyor. Çok enerji harcadık ya. Burnuna tıkla. Ananı ya.
Oh. Güzel. Güzel. Ne oluyor lan? Tamam, biri ventten geliyor. Hadi ya. Lan oğlum altı ol artık ya. Altıma sıçtım şu an evde ya. Ananı avradın. Ananı. Oh. <coughs> Allah'ım sana şükür ya. Üçüncü gece bu kadar zorladıysa dördüncü gecede ne yapacağız Allah bilir.
Hello? Hello?
Alo.
Good job. Night 4. I knew you could do it. Okay, just to update you about what's going on. We had to take Foxy to the back room. He was having a malfunction, so he was put out of service for today. In fact, all of the animatronics have been very glitchy. Not the spring locks, but Freddy, Bonnie, Chica, and as I mentioned, Foxy. They would sometimes freeze in between songs, but then start up again as if nothing happened. Not just that, but they've also been smelling really bad to the point where it smells like someone just died. So every day after hours, the animatronics would be taken to the back room to be mopped down and cleaned so they would look presentable for the next day. We're still under investigation, and so far, so good.
<coughs> Oh, elhamdülillah.
Then we could potentially threatened of shutdown by the health department if they get involved.
Ya ne boş yapıyorsun be adam ya. Ya bir sus karı.
I hope that won't happen, but I think we
Çüş Foxy. Geç çay iç aga.
Anyways, I have to get going. Hang in there.
Ya şimdi bu birazcık bilgi verdi de hiçbiri animatronikler ile ilgili değil. Boş yaptı işte. Yani animatroniklere bir şey mi olmuş? Ne olmuşsa artık anlamadım. Niye hiç kimse hareket etmiyor? Lan yoksa bu bir şey dedi de ben anlamadım mı? Dinle. Hapşurdum yani, bana ne? Gir lan içeri. Ya bunun burnuna niye tıklan? Aha, Freddy hareket etti. Hay ananı aman aman. Eman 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 eman. Aman eman eman eman. Tamam Foxy sen yerinde dur Foxy. Foxy yerinde dursun, her şey kolay aga. Foxy çok korkutuyor adamı ya. Ne haber güzelim? Ablan star. Video da 10 dakika maşallah. Ya edit yapmak istiyorum ha, bilmiyorum ki hiç edit yapmak. Bilmiyorum. Yoksa benim aklımda çok şeyler var arkadaşlar. Zaten Türkiye'de FNAF YouTuber'ları fazla tutmuyor ki. Bizim ülke. Niye? Ya FNAF filmine gidecektim. Yaştan dolayı almadılar ya. Ben de çakma siteden izledim o yüzden. Hihi. Ben de adamlara para kazandırırım. Bir de orada çalışan kadının yüzüne söyledim ha. Tamam, Chica Vent'ten geliyor. <gasps> Ah! Oğlum! Easter egg miydi lan bu? Lan Easter egg'ti bu. Oğlum bu Easter egg miydi? Oyundan attı. Oğlum Easter egg'ti herhalde lan o. Golden Freddy çıktı Withered. Veya benim telefondan dolayı mı şey oldu? Benim telefondan dolayı olmuştur ya. Aynen ya. Benim telefondan olmuştur. Sen de bir sus ya. Benim telefondan oldu sanırsam. Hay ya, tam da ikinci saat 2 olmuştu ya. Ne haber? Hay sıç. Ya ananı.
Sıçayım. Estağfurullah ya. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. <laughs> İmana gir. Ferdi Reis giriyor. Aga FNAF filmi güzeldi ama ben daha korkunç olmasını beklerdim yani. Hiç korkunçluk yoktu ya. Ya. Spoiler vermeyeyim ha. İzlemeyen var mıdır ki oğlum? Yani varsa o zaman konuşmayayım. Hay Allah ya. Anam. Anam anam anam. Yaşıyor. Tamam iyi. Yaşıyor. Sıkıntı yok beyler. Yaşıyoruz. Şu Chica da bir gitmedi. Hay Allah ya Rabbi ya Resulallah ya. Gittin mi? Ha yok. Allah Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Dön Allah ya Rabbi ya Resulallah. Çok gıcık oyun ya.
Bu Withered'ların orijinal hali çok hoşuma gidiyor benim ya. Tasarımı falan. Baya güzel. Withered'lar da güzel ha. Çok korkunçlar. Abi ya şu ananı satayım. Yok abi sana demedim. Yok ya. Ben ikinci gecede nasıl enerjiyi bitirmiştim? Hiç anlamıyorum. Dön dön. Dön. Hadi oğlum saat 5. Freddy çok yakınlaştı şu an.
Ananı, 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 ananı. Hayır, yapma, yapma, yapma. Ya ananı. Ya saat 5'ti 5 ya. Saat 5'ti ya. Neyse arkadaşlar, diğer videoda devam ederiz çünkü video çok uzun oldu. Eğer video çok uzun olmasaydı devam ederdim ama video çok uzun oldu. Yapacak bir şey yok. Yani yo var ya, 2 saniye erken bassaydım şu an belki geçmiştim. 4. geceyi bitirmiştim. Neyse, sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.